Furkan suresi 70. ayette ancak tevbe edip iman edenler, güzel ve makbul işler işleyenler bundan müstesnadır buyuruyor. Allah onların kötülüklerini iyiliklere çevirir. Çünkü Allah gafurdur, rahimdir. Çok affedici ve çok merhamet sahibidir diyor bu ayeti kerimede. Bakın neden bu ayeti söylüyorum biliyor musunuz? Gıybet, suizan, yargı koymak, kibir, haset, kıskançlık ve benzeri bizde bir takım şer kabiliyetler var ya. İşte bu ayette deniyor ki Allah bize diyor ki, yani 3 koşul veriyor burada bakın. Önce diyor ki tevbe ederseniz, sonra iman ederseniz. Bakın burada önce tevbeyi öne sürüyor. Tevbe etmeden iman olmuyor. Önce tevbe ederseniz, arkasından iman ederseniz ben Allah'a iman edeceğim ve tevbe ettiğime de iman edeceğim. 3. Kötülüklerimi silip süpürecek, götürecek güzel ve makbul işler işleyeceğim. Bakın 3. maddede o geliyor ayette. Bunları yaparsam ne oluyor? Allah şer kabiliyetlerimi hayır kabiliyetlerine çeviriyor. Çünkü Allah gafurdur, rahimdir. İşte bu. Rabbim hepimizin şer kabiliyetlerini hayır kabiliyetlerine tebdil eylesin inşallah.